Şimdi başka bir biraz sizi güldürmek için bunları anlatıyorum. Yani karşımıza aday olanların çapını bilin diye bunları anlatıyorum. Erbaa'nın sularına kanalizasyon karışıyormuş, öyle demişler Yavuz Selim Mahallesi'nde. Bunun için aslında suç duyurusunda bulunmam lazım. Bu çok ağır bir iftiradır. Çünkü Türkiye'deki bütün belediyelerin su şebekelerini Sağlık Bakanlığı Hıfzıssıhha Enstitüsü laboratuvarları denetler. Belediyelerin haberi olmadan denetler. Asla böyle bir kirlilik söz konusu olamaz. Derhal o şebekeyi mühürlerler. Bunlar ne yapacaklarmış? Önce Hasan Uğurlu Barajı'nı diyorlardı. Ben onlara dedim ki ya kardeşim, Hasan Uğurlu Barajı korunan bir havza değil ki. Enerji üretimi için yapılmış bir baraj. Bütün şehirlerin kanalizasyonları oraya gidiyor. Siz oradaki suyu nasıl Erbaa'ya getireceksiniz, içireceksiniz deyince bu sefer düşünmüşler, demek ki bu yanlış oldu. Zaten bunlar böyle spontane bir şekilde kafadan atıyorlar her şeyi. Bu sefer Şahinkaya Barajı'ndan getireceğiz demişler. Ya Şahinkaya Barajı'nın temeli atılmadı daha ya. Ya ortada baraj yok. Bunlar oradan su getireceklerini söylüyorlar. Bir yalan ki kuyruklu yalan. Kuyruklu yalan. Allah'ım ya Rabbim, kulaklarıma inanamıyorum.